Değerli dostlar, Selanik'teyiz. Atatürk'ün evinin olduğu sokaktayız. Aynı zamanda burası Türkiye Cumhuriyeti'nin Başkonsolosluğu. Aynı bahçe içerisinde bulunuyorlar. Atatürk'ün evi ziyaret saatleri pazartesi hariç her gün on ile on yedi arası. Evet, buradan içeri giriyoruz. Çantalarınızı koyup geçiyorsunuz. Orta alanda bakın bir ağaç göreceksiniz. Şu anda gördüğünüz ağacı Atatürk'ün babası Ali Rıza Efendi kendi elleriyle dikmiş ve Atatürk çocukluğu bu ağacın altında oynayarak geçmiş. Zaten bununla ilgili burada da açıklama var. Türkçe, Yunanca ve İngilizce. Atatürk Evi Müzesi'nin bahçesinin artık son arka duvarının oradayız. Türkiye Başkonsolosluğu binası ve bu açıdan da Atatürk'ün evini buradan çekelim. Evet, herhangi dostları, Yunanistan'ın ikinci büyük kenti Selanik'teyiz. Selanik'te şu anda bizler için çok değerli olan tarihi Atatürk'ün doğduğu evindeyiz. Tabii birçok Türkiye'de benzeri yapılsa da burası orijinal yer. Bahçe olarak çok fazla geniş yeri olmasa da gene de inanılmaz derecede tabii Türklerin e, ilk ziyaret ettikleri yer burası. E, çok kalabalık görüyorsunuz. Hemen birinci kattan girelim. Kütüphane yapılmış ve hediyelik eşyalar da veriliyor. Buradan hediyelik Atatürk'ün şeylerini alabilirsiniz. Yukarı kata çıkalım şimdi.
Elinde taşıyacak.
Buradan bir merdiven var. Evet. Merdivenli balkon alana geldik. Her katta katın planını anlatan böyle bir maket yapılmış. İşte orta oda, oturma odaları, buradaki onu anlatmaya çalışılmış. Ee, bu kısmında bakın şöyle göstereyim. Mutfak, o günümüzde mutfağını da anlatan şöyle. Burada bir Atatürk'ün bal mumu heykeli yapılmış. Gençliği dönemini anlatan bir bal mumu. Eski mutfak eşyaları var. Burası da Atatürk'ün annesi Zübeyde Hanım için düzenlenmiş olan bir oda. Ve bal mumu heykeli de yapılmış. Evet. Burada karşıda odaya bir de odamız daha var.
manastır e, odası yapılmış. Manastırda ki dönemde askeri idaresinde yani mezun olduğu için onunla ilgili bir televizyon gösterisi manastır yani Bitola bugünkü adıyla okuldaki oradaki hayatını ve gördüğünüz gibi şunları gösterelim. Karnelerini, oradaki talebelerin isimlerini yazan burada e, panolar asılmış. Hemen şurada da askeri idarenin, bakın parmakla göstereceğim. Şurası Atatürk'ün mezun olduğu askeri idare eski manastır. Yukarı katı çıkalım. Bir kat daha var yukarıda. Üç katlı bir ev dediğim gibi. Buradan başlayalım. Burası Türk hamamı. Yani hamam gördüğünüz gibi şurada bir kurganın altında eski bir taş var. Yani hamam olarak burası geçiyor. Eski evlerde gene maket planı. Şurası da kapı kapalı. Burası da balkon. Evin balkonu. Hemen sağ tarafta bakın şu şunları göstermem gerekiyor. Bize Atatürk'ün şahsi eşyaları camakenin içerisinde e, sigara, küllük, tesbih gibi. Karşı tarafta da gene şahsi eşyaları sergilenmiş. E, kase. Şimdi en kalabalık noktası Atatürk'ün oturarak Valmumu heykeli olduğu ve aslında tartışmalı bir heykel bu. Çok da benzemiyor Atatürk'e. Hep onu eleştiriyorlar gidip geldiğinde. Tabii en çok herkesin burada fotoğrafı çekildiği var bu. Şöyle kişisel eşyalarına bakalım. Burada. Evet, bakın Atatürk'ün yeleği, bastonu, şahsi eşyalarına kırk iki numara ayakkabı giyermiş. Ayakkabıları, terliği, kravatı, iğnesi. Bakın şuraya dikkatinizi çekmek istiyorum. Gazi Mustafa Kemal Atatürk kendi çizdiği e, mendiline özel logo çalışması, eldivenleri de Sayın Gökhan'ın hemen karşıya bir odamız daha kaldı. Bu odamız da İstanbul temalı. Ee, İstanbul'la ilgili gene televizyon gösterisi var. Açıklamalar Türkçe, İngilizce ve Yunanca olarak Atatürk bu odada e, dünyaya gözlerini açtı. Tabii çok seviyormuş. Sigara tablaları var. Kemeri ve şapkası. Askeri üniforması daha doğrusu. Orada da ne yazıyor? Mustafa Kemal Atatürk'ün Kara Harp Okulu'ndaki künye kaydını anlatan böyle bir levha yapılmış. Ortaya çıkalım.
Şu anda Atatürk'ün doğduğu orijinal evi size göstermiş oldum. Yolunuz düştüğünde mutlaka buraya gelin. Pazartesi hariç her gün açık. Herkesin gözden genelde kaçırdığı bakın balkon burası. Ziyarete kapalı. Güvenlik nedeniyle. Evet değerli dostlar, yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Eren Haber Gezi Selanik.